Zehirli jelibon akımını oynayacağız.
Tamam. Tamam. Bakma ya. Küserim bak.
Yemin ederim.
Kaç?
Beş.
Tamam. Tamam.
Görmüyorsun değil mi? Seçiyorum.
Aa. Yemin ederim ki. Yeme.
Hangisini seçsem ya?
Yeme.
Lan dur, seçemedim.
Bak yeme.
Tamam.
Güvenle. Ama.
Güvenli.
Mm-mm.
Güvenli mi?
Güvenle. Bu mu?
Soramazsın. Al onu. Güvenli. <laughs> Bu mu?
Güvenle.
Güvenli.
İğrenç. Oy vallahi yedin.
Ya yalan söyleme.
Hayır yedin.
Bakarım bak kamerada.
Oydu.
Yemin et.
Yemin ederim.
Allah belanı vermesin. Güvenli. Benim seçtiğimi sona bırakman gerekiyor şu an. Bilmiyorum, yedikten sonra söyleyeceğim. Güvenli. Ye. <laughs> Zehirli. Ve ben onu yaladım. Bir dur dur hayvan, bir öpücük yolla.
<laughs> O senin sesin.
Bunda ben. Aa, da, da.